Kamyonumuzu çalıştıracağım. Hava dolduktan sonra bir hava yerlerini kontrol edeceğim. Hava saatimiz burada. 6 bara kadar dolması lazım. Yoksa kamyon gitmez. Bu kamyon havayla çalışır. Bütün sistemleri hava. Vitesi olsun, frenler olsun. Havasız gitmez yani. Tüpler havayla dolsun. Çünkü sürücülerimiz büyük araçlarda fark etmez otobüs, tır, kamyon artık neyse ilk önce araca binmeden önce araçlarını iyi bir kontrol etmeleri lazım. Bütün eksikleri yani emin olduktan sonra aracını çalıştırdıktan sonra özellikle kış aylarında yola çıktığında mesafesini mesela hızın yarısıdır. Yani 90'la giden biri 45 metre mesafe bırakmak zorundadır. Bunu uzatabilir. Bunda bir şey yoktur yani. İlla 45 metre olacak diye bir kural yok. Mesafe açıldıkça hem daha duyarlı olur. Freni, özellikle fren sistemlerini çok kullanmamaları gerekiyor rampa aşağı yerlerde. Özellikle yolcu taşıyan otobüslerimiz, minibüslerimiz olsun. Araçlarda rötarder denen bir sistem var. Motoru böyle sıkıştırıp yavaşlatan. İşte buzda kaymasını falan önler. Çünkü tekerin durmasını sağlamıyor. Yavaşlamasını sağladığı için kayma olmaz. Ola ki kayma oldu. Araç ne tarafa kayıyorsa o tarafa doğru çevirip orayı kurtarmamız gerekiyor ve yavaşlamamız gerekiyor. Bunu rötarderla falan yapmamız gerekiyor. Frene bastığımız zaman teker durursa kızaklama yapar. Ve araba kontrolden çıkar. Ondan sonra önümüze ne gelirse devirir yani. Bunun için özellikle mesafelerini artırmalarını ve daha yavaş sürmelerini, freni çok kullanmamaları gerekiyor. Düşük viteste gitsin.
Yani bu şekilde kurallara uyarlarsa inanın ki bu şekildeki televizyonda izlediğimiz büyük o feci kazaları izlememiş oluruz. Önemli olan insanda sakin kalmak için nefese ihtiyacı var. Nefes egzersizini iyi yapacak, sakin kalacak. Nefes almaz da kendini sıkarsa kontrolden kendi de çıkar araç çıktığı gibi. O zaman hiçbir şey yapamaz. Nefes alıp vermek derin derin, sakin sakin aracı kurtarmaya çalışmak. Ola ki kurtaramıyor. Gidip ölü bir bölgeye, yani canlının olmadığı bir bölgeye aracı vuraraktan sadece kendisi yani aracını maddi hasarla kurtarabilir. Bu tür şeyleri yapması lazım. Morallerini yüksek tutsunlar, sakin kalsınlar, acele etmesinler. Yani ne geliyorsa başımıza aceleciliğimiz yüzünden geliyor. Mesela yeşil ışığı yakalayayım gibi bu tür şeyler kazaya sebep ediyor. Makas atmalar, hızlı sürmeler. Yani hıza son versinler. Bir yere acele etmesinler yani. Ki çoluk çocuk indirmesin diye arabasını. Trafiğe dahil olduktan sonra önemli olan bizim önümüzdeki araçla mesafemizi takip etmektir. Çünkü bu kamyon yüklüyken kolay durmaz. Onun için sürekli frenimizi kontrol etmek. Mesafemiz hızımızın yarısıdır. Yani 40 bölü 2. 40'ından gidiyorsam 20 metre mesafe bırakacağım. Rampa yukarı giderken rötardara ihtiyacımız olmaz. Rampa aşağı giderken özellikle frenden biraz kaçırıp rötardarı kullanmamız gerekiyor. Motoru böyle sıkar. Sık sık aynalarımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Hızlı şekilde iniyoruz. Şu anda yavaşlamamız gerekiyor. Rötardarı bir indirdiğimiz zaman hissettirir. Bak, anladın mı? Bak, hiçbir şeye dokunmuyorum ben. Kendisi yavaşlıyor. İstediğim hıza düştüğü zaman bırakıyorum. Normale dönüyor kamyon. Tekrar yavaşlayacağım, indiriyorum. Bak, düşürüyor, hissettiriyor. Bırakıyorum. Ki balataları ısındırma. Çünkü bu balata ısındığı zaman, şey ettiği zaman, o basınç çoğaldığı zaman hava şeyi patlatma yapabilir. İşte diyorlar ya freni patladı. İşte çok kullandığı için. Ama bu motorla alakalı. Motoru sıkıyor.